Ekuban alamadı. Junior Fernandes ceza sahası. Kaleci Kaan topa sahip. Junior Fernandes'in sakatlığı var. Mert uzun oynadı. Vitor Hugo karşılıyor. Flavio. Deniz bu arada yerde kaldı Başakşehir'de. Crivelli aradan Hasan Ali'ye doğru. Kamil Ahmet Hasan Ali mücadelesi. Hasan Ali yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Azubuike yükseltti ceza sahasına doğru. Kaan. Edgar'ya indiriyor. Berat yerde kaldı. Crivelli'nin faulü var Berat'a. Azubuike. Ekuban yerde kaldı. Crivelli'nin faulü. Halil Umut Meler sarı kartı gösterdi Crivelli'ye. Giannini şut pozisyonu arıyor. Dönen top Bakasetas. Kaleci Mert Günok. Ceza sahası çıkardı ortaya. Demba Ba şut dışarıya. Demba Ba. Hasan Ali. Hasan Ali yerden çıkarmak istedi. Araya girdi Flavio ve şimdi Yusuf aldı topu. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı gidiyor. Epureanu'dan da sıyrıldı. Yusuf Sarı girdi ceza sahasına. Yusuf vurdu, gol! Yusuf Sarı oyuna girdi, attı golü. Trabzonspor 1-0 öne geçti Medipol Başakşehir karşısında. Yusuf Sarı.
Trabzonspor'un golü 7 numara Yusuf Sarı.
Flavio sol tarafa doğru, Yusuf kontrol, Yusuf son anda Yusuf Ndayishimiye çıkardı. Bakasetas bir şut daha, yine Yusuf Ndayishimiye. Mert Günok değil, Yusuf kurtarıyor topları kale önünde. Yusuf yaptı ortayı. Yusuf Sarı yolladı ileriye doğru. Halil Umut Meler'in bu arada düdüğü var. Faul olduğu görüşünde serbest vuruş kullanacak Trabzonspor. Sarı kart Rafael'e çıktı tepkisinden sonra. Koşarak geldi Halil Umut Meler'e doğru. Beraberlik golü için yüklenmek istiyorlar. Gulbrandsen, Gulbrandsen şutunu attı Kaan. Gulbrandsen vurdu, Kaan çıkardı. Kaan'dan çok kritik müdahale. Yusuf gidiyor yine. Yusuf sıyrıldı, yerde kaldı. Rafael sarı kartı var. İkinci sarı kart. Kırmızı kartını şimdi çıkardı. 10 kişi kaldı Başakşehir.
Medipol Başakşehir kulübünde 4 numara Rafael.
Trabzonspor 3 puanın sahibi oldu değerli izleyiciler.